Merhaba dostlar, merhaba sevgili dostlar. Bugün ne yapalım? Bugün evimizin dışına bile çıkmayalım. Evde dua edelim, ibadet edelim. Bu akşam maneviyete değer verelim. Hiç kimseyle mümkünse görüşmeyelim. Yani isterse görüşebilirsin tabii de. Yani bugün maneviyet günü. Bugün dua günü. Bugün tövbe istiğfar günü. Bugün namaz günü. Aramızda kalsın, kimseye söylemeyin. Yaymayalım da biz bize dua edelim arkadaşlar bol bol. Kur'an-ı Kerim dinleyelim. Bol bol mümkünse geç saatlere kadar Kur'an-ı Kerim dinleyelim. Namaz kılalım, abdest alalım. Tövbe istiğfar edelim. Bu arada e, İstanbul'da arkadaşım Ersan Bey midyeci, e, balık pazarında midyeci Ersan Bey İstanbul'un nabzını tutmuş. İstiklal Caddesi'nin nabzını tutmuş. Gurme YouTuber'ın İstanbul şube sorumlusu Ersan Bey. Onun da videolarını izleyelim. İstiklal Caddesi'nden görüntüler. Mutlu akşamlar.
Ünlü gurme YouTuber, bütün sosyal paylaşım sitelerinde YALÇIN AVCI. Takipte kalınız. Şak şak. Pek değerli Yalçın Avcı abimiz. Selamun aleyküm. Yine yeni yılın hayırlara vesile olsun. Babacığım sen İstiklal'i bıraktın bırakalı. Bazı ufak tefek rötuşlar var. Ondan bilgilendirmek için sana şöyle bir video çekiyoruz. Sevgiyle kal, saygıyla kal. Allah'a emanet ol. Değerli
Beyefendi arkasına çok yaklaşmayın.
Şu önden iki araba.
Atla geziyor. Ama.
Atla geziyorlar da. Adamın peşine atla düşüyorlar.